Kızım sen. Amy sağdan gidiyorsun, soldan geliyorsun, olmuyor. Bak. Kızdırma. Kızdırma. Git bir kere de git.
That'll be the time, Riptide, messing around with the internal structure of the TARDIS. You can fix it by aligning the levers on the mechanical board. Make them all point upwards. And be quick! These blue things are chronomites, four-dimensional creatures that live in the void.
Hani mavi şeyler sıkıcılaştırıyor diye sıkıcılaştırıcı.
Mostly harmless, but blimey O'Reilly, they're itchy.
Hani mavi şeyler sıkıcılaştırıcı doctor. Niye yalan söylüyorsun doctor? Doctor yalancısın sen. Hayır doctor yalan söylüyor zaten, birinci şey o. Şimdi. Çok şey yapmak ha. Evet. Bir geri. Seni ileri alalım. Evet. Döndür bakayım onu. Bakalım hepsi aynı düzene gelecek galiba. Bunu ileri al. Beyler bakın bu dingildeyen kol yani. Evet. Hadi. Çalışsan oğlum. Ne çalışmıyorsun? Manyak mısın? Evet. Doctor 2-3 kez çevirdiğinde oluyordu. Heh. Yani 2 saat çevirdik çevirdik bunu mu bulduk? Manyak mısın Amy'cim sen? Oo. Doktorun çizim odasına bakın.
It's very tidy in here, and that's not like the doctor. Lots of old clutter, though. Should be easy enough to find something to use as a tractor beam.
Traktör ışını mı? Bakalım. Ben bütün odayı araştırırım hocam. Dalek gözü. 1963 The Daleks bölümünden kalma. Vay vay vay. Klasik serinin ilk Dalekler tanıştığımız bölümlerinden. Book of Weeping Angels. 5. sezondaki Weeping Angels bölümünden gelen kitap. Kayıt edici. Hem. 3. Doktorun Omega ve işte doktorun şey öyle bir şeyden. Chronon Blocker. 1963'teki Human Race'den bölümünden. Oo. Şey. Vampire of Venice'deki harita. O listenin maskesi. Evet. Listenin yüz maskesi.
What's that noise? Nothing good, I bet.
Hocam sen niye...
Whoa!
Ne yapıyorsun? Amy. Amy sallanma. TARDIS sallanma. Oraya bakmayacağım. Kesin bir şey var orada. Bakmıyorum canım. Ben normal gidiyorum. Ha, bir dakika. Bakmayacağım. Bakmayacağım. Hayır. Amy. Amy tıkanma. Amy. Amy. Amy düz git. Amy. Yardırma Amy. Amy yardırma. Heh, böyle git Amy. Bu neymiş? This is balon. Evet, SOS Singer atan Blood of the Cyberman'de. Bu. Aa, Wood çevirici. Yine Wood'ları kurtarama. Cyberman. Evet. Titan Planet bölümünden. Bir sürü saat var. Acaba hangi gezegen gösteriyor? Bu. Oo, Zaman Lord'unun saati. Hocam sen kimsin? Merak ediyorum, sen kimsin? Bir dakika, yanlış yere bastık. Hocam sen kimsin orada öyle duruyorsun? Hı? Sonra bana neymiş bu? Zaman şeyi. The End of Time'daki Rassilon'un şeyi. Asası. Bak. Heh, ne o? Ha. Beceriksiz.
<sighs> Well, if there wasn't so much junk everywhere, that wouldn't have happened.
İnsan gibi kullan onu. Ha. Tamam. Hadi. Hadi ne oldu? Ha, ne oldu söyle bakayım.
Doctor, I found this laser screwdriver thingy. What do I do with it?
Excellent. Right, now you need to go to the console nearest the door. Insert the laser screwdriver into the slot and push the button.
Ha. Tamam. Koyuyoruz. Butona basacağız şimdi. Evet. Sanki Amy bunu çözebilecek. Bakalım. Ha, şöyle gidelim. Burada kabloları birbirine bağlıyoruz.